Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere süreklilik konusuna dair dört adet soru çözeceğim. Çözümlere geçmeden önce videoyu durdurup muhakkak kendiniz uğraşın gençler. Şimdi arkadaşlar hemen size soruları göstereyim. Sürekli olduğu en geniş aralığı soruyor ilk sorumuzda. İkinci sorumuza baktığımızda arkadaşlar her x elemanı reel sayısı için fx sürekli midir? Yani kritik noktalara dikkat edeceğiz arkadaşlar bu sorumuzda da. Şöyle üçüncü sorumuza geçelim hemen. Üçüncü sorumuzda süreksiz olduğu noktaları bulmamız isteniyor. Ve son sorumuzda ise arkadaşlar böyle bir tane parçalı fonksiyon verilmiş. Bu parçalı fonksiyon her x elemanı reel sayısı için sürekli ise şayet a eksi b değerini bize sormakta. Şimdi arkadaşlar bu P D F'yi de videonun açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Mutlaka uğraşmanızı öneririm. O halde şimdi hemen soruların çözümlerine geçelim. İlk sorumuzda sürekli olduğu en geniş aralığı bize soruyordu. Şimdi arkadaşlar fx eşittir kök içinde ifadeler var. Ve kökün derecesine baktığımızda iki, yani çifttir değil mi? Şimdi arkadaşlarım ben şunu biliyorum. Eğer ki kökün derecesi çiftse, yani iken formatındaysa ve içerisinde de x gibi bir sayı varsa şayet, bunu kesinlikle şu yorumu yapabilmem lazım. İçindeki x değeri büyük eşittir sıfır olmak zorundadır değil mi? Dolayısıyla bu sorunun çözümünde bu yöntemi kullanacağız arkadaşlar. İçerisi kesinlikle büyük eşittir sıfır olması gerekir. Mesela herhangi bir tanesinden başlayalım. Bu biraz daha kolay duruyor. Şimdi arkadaşlar ne var orada? üç bölü x kare artı bir kesinlikle büyük eşittir sıfır olması gerekir. Paydaya bakıyorum, x kare artı bir var. Şimdi arkadaşım ben x yerine hangi negatif, pozitif veya sıfır yazsam da herhangi bir reel sayı yazsam karesinden dolayı kesinlikle büyük eşittir sıfır. Yanında bir var. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle büyük eşittir bir derim. üç bölü büyük eşittir bir de kesinlikle pozitiftir değil mi? Yani sıfır bile olamaz. Çünkü payda minimum bir oluyor, yukarısı üç oluyor ve yani minimum olarak üç olarak bulunuyor. Ve en küçük değer de sıfırdan büyük eşittir olduğunu görüyorum. Diğer değerler de kesinlikle sıfırdan büyüktür. Dolayısıyla burada herhangi bir aralık bulamadık. Yani arkadaşım şunu söylesek daha doğru olur. İkinci kısım için herhangi bir x değeri için burası sınırlaması yapamıyoruz değil mi? O halde şöyle ikinci kısım diye adlandıralım. Ve birinci kısmı ise şöyle adlandırmış olalım. Şimdi arkadaşlar birinci kısımda ise şu var. İçerisinde iki x var. Şöyle paydasında da x eksi iki var. Bu ifade kesinlikle büyük eşittir sıfır olması lazım diyoruz. Şimdi arkadaşlarım burada ne yapacağız? Eşitsizlik tablosu yapacağız değil mi? E hemen yapalım. sıfır eşitledim. X eşittir sıfır benim bir tane kökümdür. Daha sonra paydayı sıfır yapan değere bakıyorum. X eşittir iki diğer köküm olacaktır. Şöyle ne yapalım şurada? Eşitsizlik tablosunu yapmış olalım. Önce küçük olan yazılıyordu. Dolayısıyla sıfıra iki. Şimdi arkadaşlar eşitlik var. Buna dikkat edin lütfen. Ama x eşit ikide paydayı tanımsız yapan nokta. Dolayısıyla x eşit ikide şöyle içi boş olacak. sıfırda ise içi dolu olmuş olacaktır.
Daha sonra ikinin sağında üç gibi bir değer mesela. üç verelim hemen. altı bölü bir yani altı. Yani pozitif artı ile başlayacak. Köke geldi işaret değişir. Eksi artı. Daha sonrasında arkadaşım bana ne lazım? Büyük eşittir sıfır lazım değil mi? O halde büyük eşittir sıfır olan yerleri tarayalım. Yani şuralar ve ikinin sağı değil mi? Dolayısıyla bunun çözüm kümesi ne olmak zorundadır? Büyük eşittir sıfır dediğinden dolayı şöyle açık aralıkta eksi sonsuzdan sıfıra kadar, daha sonra birleşim ikinci kısmı yazalım hemen. Bu arada sıfır dahil arkadaşlar, ona dikkat edelim çünkü içi dolu. Tamam. Daha sonra birleşim ikiden de sonsuza kadar gitmiş olacaktır. Bizim x elemanımız kesinlikle bu aralıktan seçilmesi gerekecektir. Şimdi arkadaşlar ben eğer ki x'i bu aralıktan seçersem şayet benim bu fonksiyonum tanımlı olmuş olur ve sürekli olduğu en geniş aralığı soruyordu. Dolayısıyla arkadaşım benim fonksiyonum sürekli olduğu en geniş aralık bu aralıktır. Ve ilk soruyu hallettiğimize göre hemen ikinci sorunun çözümüne geçelim. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuza bakıyoruz şöyle. Parçalı bir fonksiyon verilmiş bize ve her x elemanı reel sayısı için fx sürekli midir diye sorulmakta arkadaşlar. Şimdi nerede parçalanmış ona dikkat etmemiz lazım. X eşittir iki noktasında ve x eşittir sıfır noktasına göre parçalanmış değil mi? Bakalım sürekliliğini sorduğuna göre bizim bu kritik noktalara göre sağdan ve soldan yaklaşmamız gerekiyor. Peki başka durum var mı? Yani köklü ifade veya kesirli, paydayı tanımlısı yapan nokta falan yok değil mi? Sadece kritik noktaya bakmamız yeterli. Dolayısıyla öncelikle ne yapalım? Kritik noktaları belirleyelim. Şöyle yazalım. Kritik noktalar x eşittir sıfır ve ikiden oluşmakta. Limit x ikinin sağındayken hangi fonksiyonu yakalıyor ona bakalım. ikinin sağı yani iki nokta bir gibi bir şey. Buradan sorumlu. Dolayısıyla bu fonksiyona bakacağız. Yani x kare eksi beş için bakacağız. Tamam. Şimdi de neye bakalım? Limit x ikinin solundayken hangi fonksiyon? ikinin solu bir nokta dokuz yani buradan sorumludur. Tamam. Hemen yerine yazalım. üç tane x eksi yedi. En sonda arkadaşlar neye bakacağız? F iki değerine, yani o noktadaki değerine. Bunlar hepsi birbirine eşit olursa şayet x eşittir iki için süreklidir deriz. Hemen şimdi birinci kısma bakalım. Sağdan yaklaştık. dört yaptı. Eksi beş yani eksi bir. Solundan yaklaştım. altı eksi yediden. Buradan da eksi bir geldi. Evet, limiti var. Peki sürekli mi? Yani o noktadaki değerde aynı çıkacak mı? Bakalım. X yerine iki yazıyorum. Buradan sorumluyuz. dört eksi beşten. Şöyle yazalım. dört eksi beşten eksi bir değerine ulaştık. Yani bu fonksiyon bu şekilde x eşittir iki noktasında sürekli olarak bulundu. Peki x eşittir sıfır için de aynı şeyi bulabilecek miyiz? Ona bakalım. Yani limit x sıfırın sağındayken Fx hangi fonksiyon? Sıfırın sağı burasıdır. Yani sıfır nokta bir buraya denk gelir. Dolayısıyla üç x eksi yedi olmuş olur. Daha sonra limit x sıfırın solundayken hangi fonksiyon sıfırın solu? Şurası. Yani direktmen sekiz fonksiyonu. Bunun sonucu direktmen yazabiliriz sekiz. Sıfırın sağı için bakalım arkadaşlar. Eksi yedi olarak bulundu. E zaten sıfırda limitli değil ki sürekli olabilsin. Süreklilik içinde ayıp olmasın. Şöyle F sıfır değerine bakmış olalım. F sıfır değerine bakmamıza gerek yok arkadaşlar, unutmayın. Çünkü bu limit değil yani. Limitli değilse sürekli değil. E bize sürekli midir diyor her x reel sayısı için. Hayır, değildir. F sıfır için de hemen hızlıca bakalım. Buradan da eksi yedi olarak bulunuyor. Şimdi arkadaşlarım bu sorunun cevabı ne peki? Sürekli midir? Değildir. Peki hangi aralıkta süreklidir diye onu bulmuş olalım. Onu da kırmızı renkte belirtelim. Sürekli olduğu en geniş aralığı şöyle belirtelim. Bütün reel sayılarda sürekli, fakat hangi x için sürekli değil? sıfır için değil mi? Yani sürekli olduğu en geniş aralık bu şekilde belirtebiliriz. O halde şimdi hemen diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu sorumuza baktığımızda sürekli olduğu noktaları bulmamızı istiyor. Ne yapmamız lazım? Tanımsız yapan noktalara, kritik noktalara, köklü ifadelere dikkat etmemiz gerekiyor. Burada tanımsız yapan nokta mesela x eşittir üç. Burada üçe eksi üç değil mi? Onlara dikkat edeceğiz. Ayrıca kritik nokta x eşittir dörtte parçalanmış. Ona da sağdan soldan yaklaşmamız gerekir. Aynı zamanda o noktadaki değere de bakmamız gerekir. Çünkü süreklilikten bahsediyoruz. Yani mesela birinci kısım için tanımsız yapan nokta x eşittir üç değil mi? Peki x eşittir üç noktası bu kümenin içinde mi? Yani üç dörtten küçük mü? Evet. Dolayısıyla ben x eşittir üçte tanımsız yaptığından dolayı süreksizdir yorumunu yapabilirim. Süreksizdir diye yazmış olalım. Daha sonrasında ikinci kısımda ise şöyle çizgimi çekeyim arkadaşlar. X eşittir üç ve eksi üç tanımsız yapar değil mi? Neden? Şöyle yaptım. X kare eksi dokuz eşittir sıfır. X kare eşittir dokuz. Buradan da x eşittir artı eksiye üç değerini buldum şayet. Eğer ki bu değerler bu kümenin içinde mi diye bakacağız. üç dörtten büyük mü? Değil. Eksi üç dörtten büyük mü? Değil. Şimdi arkadaşlar ben üç ve eksi üçü veremiyorum ki tanımsız yapabilsin. Yani tanımsız yapan nokta için ben yerine yazamıyorum zaten, veremiyorum. Dolayısıyla burada kesinlikle bunları almayacağız arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi evet, tanımsız yapan noktalara baktık. Peki kritik noktaya bakalım. Bu fonksiyonun kritik noktası dört noktasıdır, değil mi? Dolayısıyla hemen bakalım. Limit X dördün sağından yaklaşalım mesela fx fonksiyonu. Hangi fonksiyon? Burada yerine yazacağız. Yazalım şöyle beş x şöyle artı bir olacak bölü x kare eksi dokuz fonksiyonu. Tamam. Hemen dört yerine yazalım. yirmi bir geldi yukarıdan. Aşağıdan da dördün karesi on altı eksi dokuzdan da yedi değerine ulaştım. yirmi bir bölü yediden üçe ulaşmış oldum. Şimdi ne yapalım? Limit x yaklaşsın dördün solundan hangi fonksiyon yukarıya düşecek? Dolayısıyla x bölü x eksi üçe gitmiş olacaktır. Yerine yazdım. dört bölü birden dört değerine ulaştım. Şimdi arkadaşım ben dört değerindeki değerine de bakmama gerek var mı? Yani f dört değerine bakmama gerek var mı? Yok. Neden yok? Çünkü limitli değil ki. Bize süreksiz olduğu nokta diyor. Limiti olmayan noktada süreksizdir zaten. Dolayısıyla x eşittir dört noktası bizim süreksiz noktalarından bir tanesi olacaktır. Şöyle yazalım, süreksizdir. Yani bizim bu sorunun cevabı arkadaşlar ne olacaktır? Şöyle sarı renkle gösterebiliriz. X eşittir üç noktası süreksiz olan nokta ve x eşittir dört noktası süreksiz olan noktadır. Bize de süreksiz olan noktaları soruyordu. Cevabımız üç ve dört olacaktır. Şimdi hemen diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu sorumuza baktığımızda şöyle yine parçalı bir fonksiyon vermiş. Tamam. X eşittir bire göre parçalanmış. Her x elemanı reel sayısı için sürekli ise a eksi b değerini bize soruyor. Şimdi değerli arkadaşlarım şunu yapmamız gerekir. Bakıyorum köklü ifade yok, tanımsı yapan nokta yok, herhangi bir yani sürekli bozacak bir durum yok. Sadece nerede var? X eşittir bir kritik noktasında var. Buna göre parçalanmış çünkü. E, o halde ne yapmamız lazım? Şunlara bakmamız lazım. Demişti ki bize sürekli ise diyor her x reel sayısı için. Her x reel sayısı için sürekli ise parçalandığı noktada da süreklidir. Dolayısıyla limit x birin sağındayken fx fonksiyonu eşit olmak zorundadır. Limit x birin solundayken fx fonksiyonu, tamam, bu değerde f bir değerine eşit olmak zorundadır ki sürekli olsun. Buradan da a eksi b değerini çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen şu kısmı düzenlemiş olalım. Limit x birin sağındayken fx neyi kullanacak? birin sağında burada bulunuyor bir nokta bir, yani iki b x artı üç fonksiyonunu kullanacak. Tamam, eşittir. Limit x birin solundayken hangisini kullanacak arkadaşlar? Tabii ki en yukarıdaki. Hemen yazalım yerine x küp artı iki tane x kare artı ax değil mi? Bu da eşit olacak f bir değerine. F bir de direkt ben burada yerine yazabilirim. Dolayısıyla nereye götürüyor? on üçe. Evet, şöyle on üçe eşitlemiş olalım. Şöyle biraz daha güzel yazalım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi sol tarafa düzenleyelim hemen hızlıca. X yerine bir yazdım. Ne geldi? iki tane B artı üç geldi. Eşit olmak zorunda. birin solunda şu fonksiyonda. bir artı ikiden şuradan üç geldi. Artı A. Bu da eşit olmak zorunda on üç değerine. Herhangi bir tanesini eşitleyelim. Mesela bu ikisini. üç A artı A eşittir on üç ise buradan kesinlikle A değeri on olarak bulunacaktır değil mi? Daha sonra arkadaşım ne yapalım? Şu ikisini eşitleyelim. Buradan da B değerini çekelim. iki B eğer ki on ise B değeri de beş olmak zorundadır. Şimdi arkadaşım evet A ile B'yi bulduk. Peki gerçekten de öyle mi? Mesela bu ikisini eşitleyelim. A yerine on yazdım. on üç geldi. Tamam. Eşittir. B yerine beş yazdım. Buradan da on üç geldi. Evet, benim A ve B değerim gerçekten doğru olarak bulundu zaten. Dolayısıyla A değeri on, B değeri de beş olarak bulundu. Bana sorulan kısım A eksi B idi. Yani on eksi beşten dolayı cevabım beş olarak bulunacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. O halde bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.